Ne kadar oldu?
İki sene oldu mu? Oldu. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
Çekiyorum.
Tamam.
Video da çekiyorum aynı anda.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Görür. <laughs>
Açmıyorum şimdi almalarını.
Melek yine yukarılara çiçek arayışlarında.
Benim gözlerim hala fıldır fıldır bitkilere bakıyorum şu an. Farklı bir şey göremiyorum.
Aha karga uçtu.
Ay kurban olurum ya.
İnşallah toslamaz hiçbirisi.
Çok güzeller. Maşallah subhanallah.
Harika bir yerdeyiz. Fakat yağmur yağdığı için oturup mola veremeyecek gibi bir durumda kaldık. İnşallah yağmur biraz dinerse oturup güzel bir kahve yapmaya çalışacağız. <laughs> Ateş hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Aynen. O kablolu vardı da bunda kablo duman çekiyor. Anam dumandan mahvoldum abla. Ben ne yanlı geleyim şöyle geleyim.
Orası yokuş. Az daha geri çek. Heh.
Sanki buraya hiç duman gelmeyecek. Bakayım. Aha gelmiyor.
Aynı.
<laughs>
O tarafa doğru şey yapıyor.
Ne bileyim kayda aldırdım ama en azından aynı karede bulunacağımız bir şey olsun diye. Yani konuşacak bir şeyim de yok açıkçası. Doktor Bey sizin konuşacağınız bir şey var mı? Buyurun kameralara. Sesiniz duyulmuyor büyük ihtimalle zaten.
Çok konuşacak şeyim var ama
Yağmur başladığı için şimdi geri dönüyoruz. Güzel bir gün oluyor. Abdurrahman'ı özlemişim. Bayağı zaman oldu görüşmeyeli. Öyle. Hava o kadar güzel açtı ki. Biz gidiyoruz diye mi? Nerede olduğumuzu bir söyler misiniz?
Kamanın dibi.
böyle baktım ya böyle kendimi çok güzel.
Kamanın dibi.
Şurada bir dere var. Derenin üzerinde bir alabalık çiftliği ve restoranı var. Birazdan şu tepelere, yaylalara çıkmaya çalışacağız. Nereye koşuyorsun sen? Tipe bak.
Nerede nerede?
Ben göz teması da kurmuyorum.
Evet. Evet.
Birazcık daha git geri.
Yolda kalmış olmamıza dair yorumunuz nedir?
Bunu kalmış olarak değerlendirmemek lazım şimdi. Hala yürürümüz var arabada. Sıkıntı yok.
Allah'a şükür.
Sıkıntı yok, yola devam.
O kadar güzel bir cami ki. Tamamen ahşaptan ve çivi yokmuş.
Heh.
Şimdi oraya gideceğiz.
Mezarlık varmış.
Şöyle şöyle manzaralara manzaralara. Ay kurban olurum yaratan Rabbime şu güzellikleri ya.
Çok güzel ötüyor.
Camide hiçbir çivi kullanılmadan inşa edilmiş, minberden mihraba varana kadar. Yemek yemeye buraya geldik. Aa, biri yüzüne kilitleniyor, oradan oraya gidiyor. Sinematiği ilk defa kullanıyorum. Efendim merhabalar, merhabalar. Buranın adı neydi? Maden suyu et balık.
Balık yok burada ya. Et yeri direkt.
Maden suyu et miydi? Ben neden balık diyorum devamında bilmiyorum.
Ha. Et yeri ya. Balık yok burada.
Et yerine. Evet, mangal başı et restoranı. Niye et balık diye devamını getiresim geldi bilmiyorum.
Sanki aşağıda öyle yazıyormuş gibi hatırlıyorum ben.
Bir, bir yer vardı öyle. Et balık bir yer vardı.
Evet.
Başka bir yer vardı.
Şey Çamlık'ta. Çamlık tarafındaydı o yukarıda.
Biri gol attı yine ama kim?
Dokuz yaşında bir tüysüzken hiç beklemediği anda ustası ona iltifat etmiş ve asırlık emaneti teslim etmişti.